Depremin vurduğu Hatay'da yapılan iyiliklerle yürekler ısıtılmaya devam ediliyor. İl Emniyet Müdürü Kadir Gökçe, 2020 yılında vefat eden polis memuru Şakir Musalli'nin evladını sünnet gününde yalnız bırakmadı.
Gel bakalım. Gel bakalım, hadi gel. Onlar burada kalsın. Gel.
Müdür Gökçe, Bulut Musalli'yi ve annesini makamında ağırlayarak koltuğu devretti.
Hoş geldin yakışıklı. Nasılsın? İyi misin? Hadi gel buyurun. Bu
Bu sesi
Dergi.
Yürekleri ısıtan görüntülerin ortaya çıktığı davette Müdür Gökçe, Bulut'a hediyelerini de verdi.
Ondan vardı.
Var mıydı? Kimde vardı?
Oturumda.
Okulumuzda da takıyoruz bunun aynısı.
Var mıydı? Vereyim sana bundan. Takalım bir tane.
Takalım mı anneciğim?
Takalım bundan. Tamam. Oldu mu?
Oldu.
Arka ne yapalım?